Arkadaşlar merhaba. Bugün Bilgisayar Mal'dan aldığım TYT geometri sorusunu çözüyorum. ABC üçgen, AD ve BE'nin kesişimi, AD ve BE'nin kesişimi F noktasıymış. AE, EC'ye eşitmiş. BE 3 tane BF'ye eşitmiş. Yukarıdaki verilenlere göre AF bölü FD oranı kaçtır diye soruyor. Öncelikle biz verilenleri bir yerine yazalım. Şimdi ben BF'ye K dersem BE'ye 3K diyeceğim. BF'ye K dedim. O zaman FE'ye 2K kalacak. Toplamı zaten BE'nin 3K'ydı. Sonrasında arkadaşlar AD'ye paralel şöyle bir uzunluk çizmek istiyorum. Şimdi o halde 1'e 2 ise şuranın da oranı A'ya 2A olur. Şimdi arkadaşlar ben şu BE ve şurada yeni çizdiğim üçgende, şu üçgende K'ya 2K şeklinde dağılmış ya ve zaten şu çizdiklerim de birbirlerine paralel. O halde şöyle bir şey yapabilirim. Yine farklı bir değişken atayacağım. K'ya eğer ki şuraya x diyeyim mesela. K'ya x düşerse 3K'ya 3x düşecek. Yani A'nın burada yeni değeri 3x olacak. Şu AD uzunluğu 2A'ydı. O halde AD'nin toplam uzunluğu 6x olacak ve AF'nin uzunluğu sadece 5x olacak. AF bölü FD'yi soruyordu zaten bize. 5x bölü FD'yi de ben x olarak buldum. Oranı 5 çıkacak. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar.